Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yorumlarda sıklıkla istediğiniz Tonguç Kampüs'ün Gri Koç'ta çıkarttığı yeni paradoks paragraf kaynağını inceleyeceğiz. Öyle dur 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 troll arkadaşım, hemen yorumlara inme öyle. Bir dinle beni ilk önce. Öyle ben kuru kuru kaynağı gösterip reklam yapmıyorum biliyorsun. Bir böyle tane tane ispatlaya ispatlaya didik ede ede derinlemesine inceleme yapıyorum. Bir beni dinle önce ki bence bu kaynak hani kullanabilene çok şey kazandırabilecek bir kaynak. Ondan sonra yorumlarınızı yazarsınız. Bak şimdi size ispatlayarak anlatacağım. Dikkatli dinleyin beni. Soruları tek tek, metinlerini tek tek inceleyerek bir inceleme yaptım arkadaşlar. Şimdi kaynağın boyutlarına bakacak olursak klasik Tonguç Kampüs boyutlarında arkadaşlar. A dörtten bir parmakta, bir buçuk iki parmakta kısalığında bir kitap size gelecek arkadaşlar. Kitabın içerisinde toplamda iki yüz sekiz adet sayfa var ve içinde yirmi soruluk yirmi adet deneme var arkadaşlar. Peki kaynağın bedeni ne diyecek olursanız, hani kaynağın bedeni sorularını incelediğim kadarıyla gerek uzunluk, gerek çeldiricilerin kuvveti, gerekse anlam bakımından large x large arası bir kaynak diyebilirim. Ama paragrafta anlam ön plana çıktığı için seviyelendirmenin çok da sağlıklı olmadığını daha önceki videolarımda da daha önce de belirtmiştim size. Hani bu yüzden içindeki sorular kimisine medium yani orta seviyede gelebilir. Yani kaynağı nitelerken orta ileri seviye diyebilirsiniz. Kişiden kişiye değişebiliyor tabii bu durum. Şimdi kaynak kimler için uygun diyecek olursanız, kaynak bilgi bedeni medium ve üzeri olan, hani öncesinde paragrafik ve paragrafik seviyelerinde kaynaklar çözmüş öğrenciler için idealdir diyebilirim. Medium bedende olup da en az bir kaynak çözmüş olanlar da zorlanarak da olsa bu kaynağa geçebilir. Yani öncesinde paragrafik ve paragrafik çözme şartı yok elbette. En az bir kaynak bitirmek şartıyla bu kaynağa direkt geçiş yapılabilir. Hani özellikle hani hocam X large gelsin, zorlasın bizi, parçalasın bizi diyen psikopat o ilk yirmi yirmi beş bin adayları var ya. Ha işte bu kaynak size gelsin işte arkadaşlar, tamam mı? Peki kaynağın soruları ve sistemi nasıl diyecek olursanız, hani öncelikle içindeki edebi metinleri deneme deneme tek tek saydım ve metinleri de okudum arkadaşlar. Öyle kuru kuru inceleme yok bizde. Her denemeyi tek tek söylerim. Hani her denemede kaç adet edebi metin sorusu olduğunu söylerim ama öyle uzatmayacağım. Kaynağın tamamında dört yüz soru var. Hani üç yüz elli biri edebi metin dışı güncel, felsefi, bilimsel farklı konulardan metinler içeriyor arkadaşlar. O bakımdan dibine kadar sizi tatmin edecektir arkadaşlar. Metinlerin türleri bakımından. Şimdi içine girdiğinizde hani tek sütunluk her sayfada iki tane paragraf sorusu göreceksiniz. Hocam sınavda böyle gelmiyor ki diyebilirsin ama hani Gri Koç'un da dediği gibi, ki Gri Koç'un şurada da bir kare kodu var. Orada da anlatıyor zaten kaynağı nasıl kullanmak gerektiğini. Orada da belirttiği gibi kitabı yazarken ki amaçları, yani oluşurken amaçları zorlukları dengelemek. Yani sınav anında streslisin madem, hani o senin yapmanı engelliyor. Bundan daha kolay gelebiliyor. Madem hani böyle, siz de bunun yerine daha uzun ve çeldirici sorular koyalım ki Hani ben uzun çeldirici sorulara kendimi alıştırayım ve sınavdaki sorular zor gelmesin orada bu süre baskısıyla. Yani bu anlayışla hazırlanmış bir kaynak. Amacı da bu. Aslında şunu da söyleyebilirim. Hani kitabın içerisindeki soruların uzun gözükmesinde hani kaynağın boyutunun da etkisi var bence. Hani bir A dört boyutunda çıkmış olsaydı yine hani uzun olabilir ama böyle tek sütunluk gözükmezdi en azından. Hani o bakımdan da bunun da etkisi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Neyse, şimdi referans sorularla kaynağın sorularını inceleyelim artık, değil mi? Bir kere her denemede en az üç dört tane felsefi soru var. Hani Marx, Aristoteles, Janet Weber ve özellikle Freud gibi hani psikoloji ve felsefeyle ilgilenmiş bilim adamlarının metinlerinden de kaynağın içerisinde karşılaşacaksınız. Hani bunun dışında yetmiş dörtte on dördüncü soruda olduğu gibi, hani bu soruda olduğu gibi sadece felsefi değil birçok bilim dalından, mesela burada dispozofobi diye bir bilimsel terimli metinler de hani içerisinde göreceksiniz. Hani bunun yanında mesela sağlıkla ilgili seksen üçüncü sayfada dokuzuncu soru, on birinci soru, on üçüncü soruda olduğu gibi mesela mitokondri ile ilgili veya tarihle ilgili yüz otuz altıda şurada mesela on yedinci soruda olduğu gibi, işte biyolojide biraz önce zaten göstermiştim seksen dörtte mitokondri sorusunu. Bunun yanında yüz otuz yedinci sayfada hani on dokuzuncu sorunun metninde olduğu gibi hani bilimsel terimli metinleri de göreceksiniz burada. Hani seksen üçte on iki ve seksen ikide dokuzuncu sorulara baktığınız zaman şu şekilde. Hani seksen üçte on ikinci sorunun soru kökenine bakın arkadaşlar. seksen ikideki dokuzun soru kökenine bakın. Hani burada ÖSYM'nin son zamanlarda sormayı sevdiği şekilde sorulmuş soruları da göreceksiniz içerisinde. Ayrıca yüz otuz dokuzda üçüncü sorudaki gibi veya yüz seksen üçte on birinci soruda olduğu gibi hani farklı sorulmuş düşündürücü sorular da görmüş olacaksın içerisinde. Hani içindeki soruları referans sorularla örnekleyerek olabildiğince sayfaları size de dolaştırın arkadaşlar. Metin çeşitliliğiyle olsun, metinlerin zorluğuyla, çeldiricilerin kuvvetiyle olsun arkadaşlar. Yani kaynak size zorlama bakımından tatmin edecektir diye düşünüyorum ben. Tabii kişiden kişiye de değişebilir bu elbette. Hani sistemi ve soruları bu şekilde umarım anlamışsınızdır. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, yani gerek içindeki soruların sayısı ki yirmi soru var her denemede ve deneme sayısı, gerek Gri Koç'un planlaması, kaynağın içindeki her gün bir denemeyle yirmi gün planına bir alternatif arayışına çıkmamı engelliyordu ilk başta. Ama eğer ki aldın, çözmeye başladın ve baktın ki çok zorlanıyorsun, netler böyle on üç on dört netin altında geliyor. Bu durumda bir gün bu denemeden bir gün başka bir kaynaktan çözerek hani veya kaynağa ara verip araya başka bir kaynak alıp bitirdikten sonra da bu şekilde bu kaynağa devam edebilirsin. Ama bence bir veya iki gün başka kaynak, diğer gün bu kaynaktan bir deneme çözerek ilerleme bence çok daha verimli olur. Çünkü tam bunun alt seviyesinde bir tane kaynak çözdün ama üçüncü gün bence bu üst seviyede birazcık daha kendini zorlarsan seviyeli bir, kademeli bir geçiş yapmış olursun. Direkt bu kaynağa geçiş yapmamış olursun. Bence o daha faydalı olur gibi gözüküyor. He, bunun yanında çok kaşınanlar varsa hani gidip bir günde iki deneme çözer ama faydasını görür mü bilemem arkadaşlar.
Yani fazla gelebilir açıkçası. Yani en ideali günde bir denemeyle yirmi günde bitirmek, bunu söyleyebilirim. Ağır gelirse gün aşırı çözerek ilerlemek çok daha doğru olur. Tabii böyle bir durumda da kırk gün gibi bir sürede de hani bu kaynak rahatlıkla bitirilebilir. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, hani ben sadece içindeki felsefi soruları ve metinsel çeşitliliği der geçerim arkadaşlar. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın içindeki bütün soruların çözümlerine doğru kaynak nokta com'dan şu şekilde ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Siteye gittiğiniz zaman üye girişi yaptıktan sonra çalışma moduna tıklayın arkadaşlar. Orada kütüphaneme tıkladıktan sonra ardından hani kitabı bir ilk önce bir aktivasyon etmeniz gerekiyor tabii ki. Şu arkasındaki şuradaki kodu şöyle kazıdığınızda çıkan kodu arkadaşlar, o arkasındaki bölüme giriyorsunuz, aktive ettikten sonra bütün soruların çözümlerine oradan ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca oradan hani doğru yanlışınızı daha kolay tespit etmek için oradan da online olarak optik doldurabiliyorsunuz. Bunun yanında eğer kitap yanınızda yoksa oradan kaynağı da çözebiliyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Hani genel olarak kitap bu şekilde. Kaynağın fiyatı ise yirmi yedi liralık bir sabit fiyatı var arkadaşlar. Hani birçok yerde doğru kaynakta da birçok yerde de yirmi yedi liraya kaynağı bulabilirsiniz. Evet, umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Umarım kaynağı anlamışsınızdır arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, incelemeyi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.